Herkese merhaba, ben Zivra. Sen de sıra hadi. Ben de var. Uyan. Arkadaşlar bugün kışkırtma çekiyoruz ve yanımda Zyren var. Bir alkış alayım. Alkışladınız umarım. Ee, annem kışkırtma yapacağız. Çocuk uyan uyan uyan. Ya, uyanmayacağım. Uyan. Hmm, ne yapabilirsin de. Hmm. Eşyalarımızdan boyayı senin kafana dökebilirim. Merhaba arkadaşlar, ben Zyren. Evet, o zaman kışkırtmamıza başlayalım. <laughs> Hı hı hı. Annemi uyandırmamamız lazım, ondan dolayı sessizlik. Burada şey kalmış. Bu. Ve bu on beş kiloluk şey. Yardım etsene. Al al. Öldüm ya. Neyse. Bu kışkırtmamız sonra. Şimdi <laughs> kıyafet alma çabaları yapacağım. Açtım. Beni kaldı şimdi. Oldu. Şimdi sen boyayı getir de. Senin gözlüğün niye yok? Çabuk o boyayı ve gözlüğünü tak gel, tamam. Hı hı. Şunları nasıl koyacağım bilmiyorum. Neyse. Şunu boyayacağım şimdi. Ha, koydum ya. Boyum yetişiyormuş aslında. Hmm, evet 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 evet. Masmavi oldu. Şimdi bunu o şuradan çıkayım. Ha, koydum. Hem bununla işimiz kalmadı. Bunu çöpe atacağım. Geldim. Boyayı ne yaptın? Yaptın mı? Evet ama tabii ki çöpe atmadım yani. Bu sefer arkadaşlar size çöpe atacağım dedim de tabii ki atmadım yani, rafa koydum. Evet, o zaman sıradaki şakamıza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki şakamız bu. beşte on beşte yapacağız. Annem en küçük olduğu için bunu alacak. Rakamlarına bakmıyor bu sırada. Ondan dolayı şey yapacağız. En, aa, en küçüğü alıyor ama. Hmm, yo, onu alıyor. O zaman onu da değiştirmemiz lazım.
Üf, ya da bunu, bunu alsın ya, bunu alsın. Dur o zaman şunları. Oo, çok ağır. Çok ağır. Bağırma. Yardım edeyim dur. Oh. Aa, çok ağır. Şunu da al, şunu da. Bu da çok ağır. Koydum. Bunları babamın yardımıyla yapmamız lazım. Ya babam şu an işte nasıl gelsin? Öf, o da doğuyor. Neyse. on beş diye. Yanlışlıkla on beş diye almışsın. Ya. <laughs> Çok ağır, yardım et. Çok ağır, çok ağır, çok ağır. Şunu kaldır. Bu da çok ağır. At şuraya. Aa! Peki, aa, gözü, gözüm diyorum, kolum. Ya bıraksana. Bak bağırma, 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 bağırma. Sen bağırma, sen bağırma, sen bağırma. Hadi çekil. Renkleri getir. Beşlikle yapalım bunu. Beş olduğunu sansın. Şurayı sil. Beş çiz. Şunları sen kaldır. Peki. İlk şu. Bu biraz daha kolay. Evet. Ay ay boya. Evet yaptım. Biraz zor oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, şunu götürmemiş ya. Ben geldim. Onu da ay çok ağır ya. Yanlışlıkla bunu aldım. Koy koy koy. Aa, ya elim acıyor. Aa, çok ağır, çok ağır, çok ağır. Yere bırak, yere yere. Çok ağır. Ayağıma düşüyordun. Keşke düşürseydim. Bunu şimdi saklayacağız. Hadi hadi. Aa, ya bana niye veriyorsun? Aa, aa. Hadi hadi hadi. Şimdi arkadaşlar biz annemi uyandıracağız. Karnımız acıktı diye. Sonra da uyuyacağız. Hatta öyle yapmayalım. Nasıl yapalım? Annemi uyandıralım. Hatta annemi arayalım. Olur. Oo, ya da saati değiştirelim bak. Şuradan saati dokuz on yapayım, tamam. Alarmı çoktan çalmış olması lazım. Hadi o zaman. Biz de şuraya geçip onu izleyelim kameralardan. Tamam tamam. Aç onu.
Ne oluyor ya? Saat sekiz mi oldu? Niye alarm çaldı? Ve bu kadar niye fazla çaldı ki? Bu kadar çalmıyor. <gasps> Saat saat dokuz on. Hatta on bir. Benim rutinimi yapmam lazım. Bugün işe gideceğim. Çabuk, çocukların yemeğini zaten Jordan hazırlamıştır. <laughs> Dur. İlk şey bunu giyeyim. Bu niye mavi? Ah, ben ne giyeceğim? Şaka gibi ya. O zaman diğer iş kıyafetimi giyeyim. Ne diğer iş kıyafetim var? Üf. Nerede o? Nerede? Nerede? Heh, şurada. Can kurtaranım benim. Giy. Hoppa. Şunu da koy koy koy. Hmm, parfüm, parfüm sıkayım. Üstüm pislendi. Üstüm. Üstüm. Ba- bunu kim yaptı ya? Ne yapacağım ben? Neyse arayayım da gelemeyeceğimi söyleyeyim ya. Alo. Alo. Ha şey ben gelemeyeceğim. Ce- Ceren Hanım. Ya formam, formalarım pis de. Yani bilmiyorum ki. Birisi pisletmiş yani. Aslında bir tane formam maviydi. Yani ay kıyafetim forma diyorum. Bir tane kıyafetim maviydi. Diğeri ise parfümü sıktığımda ruj bulaştı üstünde bildiğin. Pembe oldu. Tamam tamam. Bir dakika. Mesaj gelmiş. Neyse boş vereyim. Ben de o zaman günlük rutinimi yapayım. Hmm. Ne giysem? Hmm, hava sıcak ve ben şey yapacağım için... Ay ne yapacağım için söylemeyi unuttum. Şunu giyeyim. Spor yapacağım. Atayım atayım atayım. Ha şunları da çamaşıra atarım. Ha şunları çamaşıra atarım. Şuraya koyayım. E, tek bir tane var. O da beşlikmiş. Zaten ben de beşlik kullanıyordum. E, ı, ı. Aa, çok ağır! Çok ağır! Aa! Ha, planımız çok tıkır tıkır işliyor. Evet evet. Hadi hadi. Aa, e, şey... O kadar da ağır değilmiş. on beş kilo gibi. Uf.
Uyuyacağım. Ne yapsam? Sürekli başıma bir şey geliyor. Uyuyacağım. Sağ ol! Bugün sadece yatağımda güvenli hissedebilirim. Giy şunu. Hatta giyme. Ben direkt ben yatacağım. Aa, bu ne? Evet arkadaşlar çekil. O benim tabletim. Kırılmadı işte. Ee, bugünkü kışkırtmamız bu kadardı. Evet arkadaşlar bugün kışkırtmamız bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.